Ders 3, çalışma alanını tanımaya hoş geldiniz. Bu derste yeni Photoshop CS3 arayüzünü nasıl kullanacağınızı öğreneceksiniz. Soldaki tek sütun araç paletine ve sağda simgelere dönüşmüş biçimde duran paletlere dikkat edin. Araç çubuğuna geri dönüp üstündeki gri çubuğa tıklayarak çift sütun haline dönüştürebilirsiniz. Sağ alt köşesinde küçük üçgen bulunan araçların altında gizli araçlar bulunur. Resmin üzerine gelip bazı tohumlara smudge efekti uyguluyoruz. Aynı zamanda buradaki küçük imleçte kullandığınız fırçanın çapını da görebilirsiniz. Fırçanın boyutunu sağ ve sol köşeli parantez tuşlarıyla değiştirebilirsiniz. Bu imleci görmüyorsanız Caps Lock tuşunuz basılı olabilir. Caps Lock tuşu basılı olduğunda hassas seçim imleci görünür. Burada birkaç şey daha yapacağız. History paletini açacağız. Bu paletlerin iyi yönü kullanmak istediğinizde genişlemesidir. History paletinde çalıştığınız dosyanın son kaydedilen biçimine dönebilirsiniz. Başka bir palet kullanarak bir şey yapmak istediğinizde ilgili paleti tıklamanız önceki paleti kapatır. Burada Sepia Toning Action'ı uygulayabilirsiniz. Paletlerin üzerine geldiğinizde ipuçları açılır. Böylece istediğiniz palete daha kolay ulaşabilirsiniz. Ayrıca derslerde bahsedilen bir paleti bulamıyorsanız Window menüsünde bütün paletlerin bir listesini bulabilirsiniz. Yanında işaret bulunanlar görünür olanlardır. Yanında işaret olmayanları görüntülemek için tıklayabilirsiniz. Dersin bu kısmında resminizde gezinmenin ve yakınlaştırma yapmanın daha kolay yollarını öğreneceksiniz. Klavye kısa yollarını ve yönlendirme araçlarının nerede olduğunu öğrenmeniz dersleri daha kolay hale getirecektir. Önümüzde gerçek boyutlarında açılmış bir resim var.
Kontrol veya Command tuşuyla birlikte artı tuşuna arka arkaya bastığınızda resim yakınlaştırılır. Eksi tuşuna bastığınızda da uzaklaştırılır. Kontrol veya Command tuşuyla birlikte 0 tuşuna basarak resmi ekrana sığdırabilirsiniz. Tab tuşuna basarsanız paletler görünmez olur. Tekrar basarsanız ortaya çıkar. Paletleri gizledikten sonra Ctrl 0 veya Command 0 tuşlarını aynı anda basarsanız resim daha da genişler. Her şeyi yeniden görüntülemek için Tab tuşuna ve Ctrl 0 veya Command 0 tuşlarını aynı anda basın. Resmin boyutu küçülür. Şimdi hem paletler, hem araç çubukları hem de resim hep birlikte görünür haldedir. Burada çiçeği yakınlaştırmak istiyorum. Bunu yapmanın birkaç yolu vardır. Çoğu insan zoom aracını seçer ve tıklar ancak bu çok kontrollü bir yakınlaştırma seçeneği değildir. Burada Ctrl ve 0 tuşlarına bastıktan sonra zoom aracı seçiliyken tıklayıp çiçeğin etrafında bir seçim oluşturarak istediğiniz alanı yakınlaştırabilir ve üzerinde çalışabilirsiniz. İşiniz bittiğinde uzaklaştırmak için Ctrl 0 veya Command 0 tuşlarını aynı anda basarak kullanabilir ve istediğiniz başka bir yeri yakınlaştırabilirsiniz. Şimdi Navigator paletini inceleyeceğiz. Navigator paletinin sekmesine tıklayarak dışarı sürükleyebilir, daha iyi görmeyi sağlayabilirsiniz. Resimde uzaklaştırma ve yakınlaştırma yapmak için buradaki ölçek aracını kullanabilirsiniz. Buradaki sürgüyü sağa çekerek resmi yakınlaştırabilir, sola çekerek uzaklaştırabilirsiniz. Burada gördüğünüz kırmızı dikdörtgene sürükleyerek tüm resmi gezebilir ve istediğiniz alanı yakınlaştırabilirsiniz. Ayrıca Hand aracının kısa yolu olan Space çubuğuna basarak resmi istediğim yöne çekebilirim. Bazen kaydırma çubuklarını kullanmaktan daha kolay olabiliyor. Kitaptaki dersleri işlerken size yardımcı olacak ipuçlarını ve kısa yolları öğrendiniz.